Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok harika bir örgü modeli çalışacağım. Bu model genellikle yeleklerde bence çok güzel olur. Yine dilerseniz çanta, atkı, bere her yere uygulanabilecek hem çok kolay hem çok güzel hem çok hoş bir model. Evet, modelimin anlatımına geçmeden önce ben bugün lif ipiyle çalışacağım. 3 numara, pardon 2 numara 1,75 milimetre tığım var ve böyle bir su mavisi güzel ipim var. Lif ipiyle öreceğim. Sizler öreceğiniz yere uygun olarak ip ve tığ ayarlayarak başlayabilirsiniz. Evet, hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Belli bir miktar uzunlukta zincir çekelim. Ben model anlatacağım için fazla uzun çekmeyeceğim zinciri. Çünkü uygulayacağınız yere göre sizler bunu ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde zincirimizi çekelim. Yan bantları oluşsun diye arkadaşlar, eğer ki yelek olarak ya da battaniye olarak örerseniz ipimi doladım. 1 2 3. yuvanın içerisine şöyle arkadaşlar geçiş yaptım. Bir ikili trabzan, ipimi doladım, hemen yanına bir ikili trabzan. Böyle 3 tane yeterli. 1 2 3 zincir sayıyorum. 1 2 3. yuvanın içerisine bu şekilde sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir sayıyorum. 1 2 3 4 5. yuvanın içerisine sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir sayıyorum. 1 2 3 4 5.ye bakın. Şöyle arkadaşlar şuradan sayıyoruz. 1 2 3 4 5.sine sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Eğer ki kısıyorsa dördüncüye de sabitleyebiliriz. 1 2 3 4 bu şekilde. Yani bu zemin hazırlıyoruz şöyle. 1 2 3 4 zincir. Bu şekilde 1 2 3 ipimi doladım. Son yer kısım yan bandına ikili bir trabzan, ipimi doladım. İkili bir trabzan, 3 tane ikili trabzan ördüm.
Evet, böyle bir zemin hazırladık. 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Modelimi çevirdim. Hemen ikili trabzanımı ördüm. İkinci trabzanımın tepesini tabii ki. İlk çektiğim zincir birinciye eşdeğer. Üçüncü trabzanımı da ikili trabzanımı ördüm. İpimi doladım. Burada hemen şu zincire değil, o yan geçiş zincirimiz oluyor. İpimi doladım. Hemen şu yuvanın içerisine bir üçlü trabzan ördüm. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Yine aynı yuvanın içerisine bir üçlü trabzan ördüm. Devam ediyoruz. Bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine bir üçlü trabzan. Bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine bir üçlü trabzan. Bakın 1, 2, 3, 4, 8 tane öreceğim. Bir zincir çektim. Yuvanın içerisine bir üçlü trabzan. Bir zincir çektim. Bir tane daha bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Devam ediyorum. Bir zincir çektim. Üçlü trabzan, bir zincir çektim. 8 tane olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamamdır. Şimdi hemen şu yanındaki yuvanın içerisine bu şekilde sabitliyorum. Sık iğne ile ipimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. Bir üçlü trabzan. Bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine bir üçlü trabzan. 2 tane oldu. Bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine üçlü trabzan. Bir zincir çektim. 8 tane olacak yine arkadaşlar. Bir zincir. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir. 7, bir zincir ve 8. Hemen yanındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Arkadaşlar bakın şöyle tekrar ben böyle minik bir parça olarak başladım. Biraz daha uzun ördüğüm var. Onu da göstereceğim. Şimdi burada kasmasın diye iki zincir çekebilirsiniz. Dilerseniz direkt de geçiş yapabilirsiniz. Ama burayı kasmasın diye şöyle iki zincir çektim. Bu şekilde 3 tane. 1, 2, 3 zincir modelimi çevirdim. İpimi doladım. Hemen ikinci trabzanın tepesine 1, 2, üçlü trabzan ipimi doladım. Bu şekilde bir tane daha üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Şimdi burada arkadaşlar 3 bir tarafta kalıyor. 1, 2, 3. 3 de bir tarafta. Şöyle ortada kalan Şöyle ortada bakın arkadaşlar 1 2 3 ortada kalan şu iki tanenin tepesine yine 1 2 3 zincir. Bakın 1 2 trabzan bıraktım. Diğer tarafa geçiş yaptım. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir. 6 da çekebilirsiniz. Sayalım. 1 2 3 3. ile 4.'ünün arasına sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir. 1 2 2 tane trabzan kalıyor. Şöyle tepesine sabitledim. Yanda da 1 2 3 tane kalıyor. 3 bir tarafta kalıyor. 3 bir tarafta. Ortada da böyle bir yuva boşluğu oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 zincir ipimi doladım. Şöyle üçlü trabzan örüyoruz 3 tane. Tekrardan 1 2 3 zincir. İpimi doladım. İkinci trabzanın tepesine ördüm. İpimi doladım. Bu şekilde ördüm. Şurada arkadaşlar 1 2 3 5 zincir çektim. 4 de çekebilirsiniz. 5 de burası kasmasın diye. Hemen şu yuva boşluğunun içerisine bir üçlü trabzan, bir zincir. Yine aynı yuvanın içerisine üçlü trabzan, bir zincir. Üçlü trabzan, bir zincir. 8 tane trabzan öreceğiz. 1 2 3 4, bir zincir. 5 oldu. Bir zincir. 6, bir zincir. 7 sayalım. 1 2 3 4 5 6 7, bir zincir ve 8 tane ördüm. Hemen şurada boşluğa bu şekilde sabitliyoruz sık iğne ile. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. Bir tane üçlü trabzan, bir zincir. Yine bir zincir. Bu şekilde bir zincir. Kaç tane oldu? 1 2 3 4, bir zincir. 5 6, bir zincir. 7 sayalım bakalım. 1 2 3 4 5 6 7, bir zincir.
8 tane oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 1 2 3 zincir ipimi doladım. Yan bantlarımızı örüyoruz. Üçlü trabzan. İkinciyi ördüm, ipimi doladım. Üçüncü trabzanımızı da ördük. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Modelimi çevirdim. Hemen bu şekilde örüyorum. 2. Harika, güzel bir yazlık bluz, yelekte olur bu model. 1 2 3 4 zincir. Kasmasın arkadaşlar. Burada 4 5 çekebilirsiniz. Sayıyorum 1 2 3, 3 ile 4'ün arasına boşluğa sabitledim. Sık iğne 1 2 3 zincir. 1 2 tane sayıyorum trabzanı. Yine aynı şekilde 1 2 3, 3 ile 4'ün arasına sabitledim. 1 2 3. Yine aynı şekilde arkadaşlar 4 5 6 zincir sayıyorum. Şuradan 1 2 3 ile 4'ün arasına sabitledim. 1 2 3 zincir. 2 tane trabzan bırakıyorum, sabitliyorum. 1 2 3 4. Şurası arkadaşlar benim şöyle denk geldiği için şimdi başka bir parçada göstereceğim. Sizler bunu 4-5 zincir çekebilirsiniz. Sadece burada önemli olan modelimizin kasmaması. Yani bitiş kısmı nasıl denk gelirse o şekilde ayarlayabilirsiniz. 2 3 tane ikili trabzan. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim. Model iki sıradan oluşuyor. Bir sıra zincir ve sık iğne, şimdi ördüğüm gibi zemin hazırlanıyor. Bir sırada da şöyle yelpaze şeklinde çalışması oluyor örgümüzün. Çok güzel, çok şeker bir model. Hemen şimdi bakın yine 1 2 3 zincir ipimi doladım. Geçiş yaptım. Bir üçlü trabzan, bir zincir, 8 tane örüyoruz. Aynı şekilde modelim devam ediyor. Bir zincir çekip buraya artık direkt örüyorum arkadaşlar. Yani bir sıra yelpaze şeklinde üçlü trabzan 8 tane. Bir sırada sık iğneden oluşan çok kolay bir model. Hem çok kolay hem çok güzel bir model. 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 8.'yi de ördüm. Hemen ilk denk gelen yere sık iğne ile sabitledim. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. Burada artık son kez anlatıp bitireceğim modelimi. 8 tane örüyorum. Daha önce ördüğüm bir parça var yine. Koyu bir renkle ördüğüm için onu riske atıp öremedim maalesef. Açık renkle örmek zorundayız. Çünkü net görünmüyor arkadaşlar.
8 tane örelim. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane kalmış. Hemen onu da örüyorum. Şöyle bir zincir. Şurası arkadaşlar aynı, tekrar iki zincir çektim. Şöyle yine üçlü bir trabzan örerek yan bandımızı oluşturmuş olduk. Çok harika yelekler, çok güzel yelek modelleri buldum arkadaşlar. İnşallah yer yer sizinle paylaşacağım. Lütfen takipte kalınız arkadaşlar. Şöyle bir renk ışığı da ayarlamaya çalışıyorum. Bugün aslında hava çok güzel, güneşli ama bir kapatıp açıyor. Malum Nisan yağmurları. Modelim bu şekilde. Bu da arka kısmı. Çok kolay arkadaşlar. Şimdi ben bunu bakın böyle bordo bir renk iple ördüm. Aslında işte modeli bu renk göstermediği için aslında çok çok güzel bir renk. Yine lif ipiyle ördüm. Mecbur size gösterebilmek için açık renkler kullanmaya, elimden geldiğince daha net görünsün diye bu şekilde renkler kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Modelimiz çok çok güzel. Bakın bunu böyle ikili çalıştım yan trabzanlarını. Harika bir yazlık bluz da örebilirsiniz. Yelek, hırka, şal, etol, şal, normal şallar, hırkalar, güzel bir küçük kızlarımız için güzel elbiseler örebilirsiniz. Hatta atkı da olur bundan, çok güzel, harika. Boyunluk olur. Yani çok güzel olur. Çantaya da uygulayabilirsiniz. Hatta bunu dilerseniz battaniye olarak uygularsanız altına astar düşünürseniz astarlı bir şekilde, yoksa yazlık bir battaniye de olabilir. Şu anda aklıma gelenler. Bu şekilde arkadaşlar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma gelerekten bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Arzunun Hobileri, muhteşem lifler, muhteşem yemekler, YouTube kanallarıma desteklerinizi bekliyorum. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için. Şimdiden hepinize yeniden çok çok teşekkür ediyorum. Sağ alt köşedeki zil bildirimini hepsi ya da tümünü seçerseniz benden gelen tüm bildirimlerden anında haberdar olursunuz. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için abone olmak tamamen ücretsizdir. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.